Dedektiflik işi takip gerektirir. Gözetim. Süper kötüler.
Ben Huba Duba.
Merhaba, ben Zıpır. Dedektif Zıpır.
Ben uzakta süper kötüyü avlarken burada kalıp bal tepelerine göz kulak olmanı istiyorum.
Çalınmış.
Sana demedim mi?
Bu cüretkar suç Baltepeleri sakinlerini şoke etti.
Aman tanrım.
Altın arı kovanı çalındı mı? O miyav.
Bu yüzyılın suçu.
Evet, bence de öyle.
Bu doğru ve yardımınıza ihtiyacımız var.
Tıpkı Huba Duba gibi.
Küçük bir kasabada bile
Bu Huba Duba neye benziyor? Onu yakalayıp tutuklayacağım.
Huba Duba'nın neye benzediğini bugüne kadar kimse öğrenemedi.
büyük maceralara yer var.
Hmm. Zıpır!
Zıpır Dedektif ve Altın Arı Kovanı. Yakında sinema.